Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kapışma yapacağız.
Evet.
Ne ya?
Yapı kapışması.
Ne?
Ha, hadi.
Tamam tamam. Hadi başlayalım.
Sen şurada başla, ben burada.
Ben evimi şuraya yapacağım. En güzel ev, en güzel hangimizin olduysa arkadaşlar yorumlara yazın. Büyük bir ev yapacağız, tamam mı? Ama benimki çok şekil olacak. Ama arkadaşlar e, abimi seviyorsunuz diye abimi yazmayın, tamam mı?
Evet, adaletli olun.
Aynen. Ya, aynı şekilde benim arkadaşlarım da yazsın. Oldu bakalım.
Yalnız var ya, senin elindeki bloğu çok beğendim ben.
Abi aynı şeyleri kullanmak yok.
Ciddi misin?
Evet.
Oha.
Tamam hadi olsun olsun.
O zaman ben de aynayı alayım, aynayı kullanma.
Hayır öyle bir şey yok. Hayır tamam kullanacağız kullanacağız.
Allah Allah. Bir,
Akşam oluyor. Dururum. Ay benim evim çok şekil oluyor.
dört, dört.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ama adaletli olun ha. Abi bir şey diyeyim mi? Sen beni yenemeyeceksin kesinlikle.
Sen ışık.
Böyle dört oda şey yapacağız ha. Normal bildiğin ev gibi olacak.
Tamam ama sen şekilli şukullu taşlar aldın, ben almadım.
Olsun sen de al. Ben bunu arkadaşlar abim böyle odun seçiyordu, tamam mı? Ben de gördüm. Bunu alt döşeme yapacaktım. Çok güzel olacak.
Şunu bir gündüz yap.
O seni gördüm, çok güzeldi. Ama olsun benimki de güzel.
Haydi oyuna devam et.
Şimdi ne seçelim? Soyulmuş o şeyler var burada. Of bir şey diyeyim mi? Çok şekil. Bir şey diyeceğim, daha şekil taşları yok mu? Bu ne lan? Oy. Uy abi öyle bir şey buldum ki. Bak.
Ne onu ben de gördüm.
Ben uyumlu bir şeyler yapacağım yani. Abi böyle iki üç katlı da olabilir. M- mutfak olacak. Yapabildiğin kadar tuvalet yapacağım. Elimizde olan kadar. Tamam mı? Uy benimki çok şekil oluyor. Mişken iki üç video çekelim. <laughs> Ama babamın izni var. Sadece iki üç video çekeceğimizden haberi yok.
Hı hı.
Konuşsana abi biraz.
Yani eve odaklandım şu an.
E ben de odaklandım. Hem hem arkadaşlarımıza bir yandan şey yapıyorum. Ben de konuşuyorum. Ben bir şey diyeyim mi? Alt döşemeyi de yapacağım.
Ben de herhalde.
Sen nasıl yaptın? Oo zebra deseni falan konuşamadım.
Favori ağacım.
Bu bir ağacı mı? Ben soyulmuş huş ağacını bulamadım da neyse. Ama bunlar da şekil oldu.
Ama bir şey diyeyim mi? Benimki sanki böyle e, bir oda varmış da büyülü odaymış gibi. Uy, çok güzel benimki. Abi seninki var ya, yakıyor şöyle bakınca. Ama benimki de güzel tabii ki de. Öyle dedim ya, abiminkini seçmeyin ha. Benimkini de seçin lütfen.
<laughs>
Şu an benimki kral gidiyor. Şurada bak kapı girişi yapacağım. Şurası. Benimki yakıyor, yakıyor, yakıyor.
Tamam Elif, evine odaklan, hızlı yapalım. Çünkü video uzamaz. Çünkü bellek yetersiz kalıyor bazen.
Aynen. Şimdi bir de bellek yetersiz kalıyormuş. Ama bu gerçekten ekran kaydediciden çok memnunuz.
Evet, hep bize soruyor memnun musunuz? Evet, o zaman puan ver. Ben de diyorum ki kapat. Çok güzel.
Ay şurada bir tane at var. Evimi çok mu beğendin acaba? Arkadaşlar dış görünüşten benim evime gösterir misin? Oh my god.
Senin ev çok kapalı. Ayna mayna yok ki.
Hayır bak a- yapacağım.
Bilmiyorum.
Abicim kıskandın mı?
Yo.
Evet kıskandım tabii ki. <laughs> Annem orada diyor kapıyı örtü. Dur sen şöyle yapayım. Oo arkadaşlar. Aa, evimi sabote ettim. Sabote etmedim. O benim ev buradan çok şekil duruyor. Trabzon, Trabzonspor'un rengi var ya.
Anam.
Onun gibi. Dırın, dırın. Arkadaşlarım bir ihtimal ama beni oynar.
Arkadaşlar bu aralar güzel videolar çekiyoruz Facecam'le.
Evet.
Ne olursunuz emeğimizin karşılığında kanala abone olun. Bak ne olursunuz.
Aynen arkadaşlar.
Yani bunu hak ettik. Ben çok mon...
Daha bir sürü challenge'lar sizi bekliyor da. Ya böyle aklımızda ayarladık bir şeyler.
Hı hı.
Ben şimdi e, iki, iki kat mı yapalım? Hı?
Hı?
İki kat mı yapalım? Ne diyorsun? İki katlı mı olsun?
Yok ya, tek katlı olsun direkt.
Sen o zaman iki kat yapma, tamam mı?
Yapmayacağım.
Oy şimdi çok şekil oldu.
Elif yaparken göreceğiz yani. Yorumlarla göreceğiz.
Arkadaşlar lütfen beni oylayın. <laughs> O istiyorum sizler.
Ben iç döşemeye geçtim.
Ee, ben geçemedim.
Ay şuraya tuvalet mi yapsam acaba?
Ben evin...
Bak bildiğin ev olacak ha. Mutfak olacak.
Uuu.
Şurası küçük olduğu için ben buraya bir şey yapayım.
Ben tencere koyayım. Oyunda neden tencere yok?
Hayır öyle. Ben, e, ben şimdi iç döşemeye geçtim. Ay dur, benim aklıma çok güzel bir şey geldi.
Böyle serilerin devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın lütfen.
Aynen. Zaten arkadaşlar beğenecek değil mi arkadaşlar?
Evet.
Çünkü Minecraft çok seviliyor. Anlamadım. Gitti. Şimdi benim aklımda öyle güzel şeyler var ki.
Ya biz oyun çekiyoruz.
Hı.
yedi altı dakika dayanıyor. Telefonun kamerasını çekiyoruz. dört dakika bile dayanmadı değil mi?
Hı, aynen.
Bir video çektik, paralı oyunlar nasıl ücretsiz yüklenir?
Yani.
Olmadı, olmadı.
Oy bir şey diyeyim, ben başlıyorum.
Oha!
Ne?
Ruh ateşi meşalesi gelmiş.
Evet, yeni mi gördün?
Ruh ateşi.
Şey de var. Ee, bak şundan.
Oo, bu nasıl bir şey? Oy.
Nasılmış?
Anam çok şekil bir şeye benziyor.
Oo.
Oy.
Şeyim ben ondan kullanırım. Bak şu da var.
Oy oy oy.
Arkadaşlara göster.
Ne?
Şu.
Ay, o da varmış.
Ama ben onu kullanacağım. Şey, sen şey yapma. Uy ben bir şey mi başlıyorum ben? Şurada benim e, bizim dinimize göre <laughs> Kur'an okuma yerimiz var. Ya Yahudi şey demeyeceğim herhalde. Şimdi şuraya normal bildiğimiz evimizin özel yerlerini yapalım. Ne tuvaleti be. Ama senin evin çok küçük abi.
Seninkisi de küçük.
Hayır arkadaşlar, benimkine bakar. Aa, bana gelsene bir şurayı bana bir göster. Şurayı arkadaşlar bir göster.
Hı?
Şurayı bir arkadaşlara gösterir misin? Bunun neresi küçük?
O küçük.
Gelin arkadaşlar.
Hatta benimkisinden benimkisinden de küçük.
Neresi küçük? Neresi küçük arkadaşlar?
Küçük değil mi?
Bakar mısınız?
Ki sen benim evin içerisine gel bak, küçük mü göreyim.
Ya tamam tamam. Küçük arkadaşlar. Evet hakkını yiyorsun. Evet küçük.
Küçük. Gel sen benim.
Şurada çalışma yerimiz olsun. Oo. Şurada şeyimiz olsun. Sakın benden kopya çekme ha.
Ben senden niye kopya çekeyim?
Sen çekersin. Uy bir şey diyeyim mi ben? Kırmızı mavi yaptım böyle birbirlerine tam eş.
Benim senden daha iyi mimarlığım var.
Ya bu ne? Buraya niye oturmuyor bunlar?
Şöyle bir şekilde şukullu olsun. Bu arada yanımda öyle uzakta olma gibi bir durum yok. Birbirimizden kopya çekersek de onun şeyi.
Oy seninki yakıyor ama benimki de güzel.
Bunun küçük mü lan?
Evet abi bana göre küçük.
Bana göre küçük değil.
Ne bileyim arkadaşlar, bana küçük geldi. Ya size göre küçük gelmediyse yapacağım bir şey yok. Bana göre küçük geldi. Dur. Ya niye benim elim buraya gitti? Uy.
Bu da çocuklar duymasının şarkısını takmış.
Ne bileyim dilime dolandı arkadaşlar.
Rastgele. Allah! Rastgele yapayım.
Uy benim aklıma çok güzel bir şey geldi. <laughs> Bir de diyorum ki e, uy benim aklıma çok güzel bir şey geldi. <gasps> Ya dararara. Ya. Ya. Ya ne oluyor?
Ama
Bebeğim <laughs> kıskandın mı beni?
yok lan. Evimin şeyi kırılmış. Parçası kırılmış. Böyle onu diye bir... Anam ki içeri girmeye mi çalışıyor?
Kim?
Kapıdaki şey diyor.
<laughs> Domuzcuk.
No. Gel gir. Üşüme. Ama seni öldürebilirim ha.
Üşümdüm.
Seni istemiyorum.
Dinimize göre çünkü. Peki ya benim bunu değişim? Abi şunu ayarlar mısın? Uy arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Benimki gerçekten çok güzel oluyor.
Tamam. Yarınlarda geleceğiz.
Ama benimkini de gezdireceksin söyleyeyim.
Evet gezdireceğiz.
Haksızlık yok. Şimdi ben evime uyumlu olsun diye şu kapıyı seçtim.
Ya yürü git.
Ne oldu?
Sana demiyorum. Şu hayvana diyorum.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Hayvan.
Ya niye bu böyle? Ya.
Oo. Evimizi dekore edelim.
Abi sen de mavi kapı gördün mü?
Efendim?
Ha tamam tamam.
Mavi kapı gördün mü? Hayır.
Gördüm ben. Uy benimki yok ya. Abi gündüz yap şurayı.
Sen de yapabilirsin.
Ya abi yap hadi. Korkmaya başladım.
Nerede o?
Seninkine şöyle bir yüz... Ay çok kötü. Ama var ya üstteki ışıklar. Dur sana bir ziyarete geleyim. Bizim.
Aklıma bir plan.
Nasılsın?
İyiyim. Bir şeyler seçiyorum.
Ne seçiyorsun bize? Ay ben de kendi böyle ev, evlerimize de ad vereceğiz ha.
Tamam benimkisi Pikachu olacak.
Pikachu mu?
Lan! Ana etini aldım.
<laughs>
İyi iyi. Gerçek değil tabi. Ana şunu yakmayalım, evi yakarız.
Nasıl?
Şuraya koymayalım.
Ya şey e, olmasın. <laughs> Tamam mı? Böyle teras falan da yapabiliriz ha. Ama sadece teras yani iki katlı değil. Hı. Uy, benimki yakıyor. Peki benim uy benimki yakıyor değişi.
Sen dur dur. Sen dur. Sen dur.
Ya ben hep yanlış yere koyuyorum. Abi bir şey değil mi? Uyumlu da seçeceksin ha. Benimki vallahi uyumlu oluyor. Ya sen ya, ya kardeşim. Ya cinnet oldum, şuna bakar mısın? Neyse ben alt döşemeyi yapacağım için. He?
Hiç arkadaşlara güzel dedim.
Ne? Ben şimdi salonumu yaptım, şimdi tuvalet. Yok, mutfak kaldı. Benim bir ibadet yerim var. <laughs> Ya ben bu kapıyı niye yapamadım? Cinnet geçiriyorum şu an. Oh yeah, easy. Şimdi ben mutfağa geçtim. Arkadaş.
<laughs>
Ne oldu?
Sen benim dış mekanımı gör. Feleğin şaşar.
Niye?
Kopya çekersin mi?
Yok canım. Ben hiçbir zaman kopya çekmem.
O iyi. Arkadaşlar abim benimkini gezdirdiği zaman var ya o kadar güzel ki. Şimdi şu masa olsun. İskele ama olsun, masa olsun. <laughs> Benim her şey.
Tamam bitti.
Ha, benimki bitmedi, dur.
Nasıl bitmedi?
Abicim benimki kolay değil.
Benimkisi de kolay değil. Küçük hanımefendi. Birazcık daha lamba koyayım.
Bana bir daha küçük deme. Ezan okunuyor.
Aa, ezan okundu bak.
Olsun biz yapalım.
Kapatmamız lazım.
Hayır dur. Şey yapalım öyle. Çünkü arkadaşlar namaz kılıyoruz. Tamam baba.
Tamam.
Sonra gezdirme aşamasına geleceğim.
Hmm. Tamam. Bu da taş kırıyoruz galiba. Yok, bir şeyleri kaldır. Ay tamam bitti.
Benim bitmedi, dur. Benim mutfak yaptın mı?
Mutfak yapmaya gerek yok.
Var.
Tamam o zaman iki dakikada yapayım. Var benim zaten.
Ha dur. <laughs> Ben, benim önce bitirmem lazım. Ay çürük et koyacaktım az da. Bu ne? Aa tamam. Abi sen görürsün. Uy ben bir şey diyeyim mi? Buzdolabı da yaptım. Bir de kapışırken yapmak çok zor oluyor. Normalde ben kendim yapsaydım bu kadar zor olmazdı. Değil mi abi? Abi hep ben konuştum. Ay buldum. İstediğimi buldum. Benim bitiyor, dur. Senin de bittiyse başlayalım.
Bitti benimki, sadece kazan koyacağım.
Tamam. Kazan mı? Aa ben kazanı arıyordum. Nerede?
Bitti tamam. Hadi gel.
Bekle dur. Be, bana gelme. Kendikini göster.
Ay burada buluşup gel benim kapının önüne.
Dur bekle.
Bekle, ben de alt döşemeyi yapacağım.
Elif video uzuyor yalnız.
Tamam uzasın bir beş dakika. Durdurursun.
Hadi hızlıca gösterelim de video kaydı durmaz.
Tamam dur bekle bekle. Tabii sen yaptın.
Ne hızlı olsaydı.
Ya bir dur.
Dur bakayım. Oho, senin daha çok var.
Ya niye ilk gösteriyorsun?
İlk göstermiyorum. Ben de kendi evimi görüyorum.
Sen arkadaşlar kendi evini göster.
Yok yok, senin o suratının ifadesini görmek istiyorum şu şey kameradaki dekorasyonu görünce bir suratının nasıl bir nasıl olduğunu görmek istiyorum.
O suratı görmek için kırk ekmek yemem lazım.
Hadi ya.
Ya dur.
Ama var ya video ben dur arkadaşlar, duraklatıp geliyoruz.
Sen kendi evini göster. Neredesin? Baba bekle bekle.
Baba dur. Evet arkadaşlar.
Neredesin?
Eşyamız bitti, buradayım.
Ay dur. Oo.
Gel buraya hadi benim
Hayır. Korkuyorum.
Hadi gel benim evime giriyoruz. Gel.
Sen kendi evini göster.
Sen de gel Elif, beraber bakacağız.
Tamam ben buradan bakıyorum hadi. Tamam hadi. Bekle dur. <laughs> Sen demiş.
Hala dekorasyonu bitirmemiş ya.
Ya ne yapabilirim? Ay dur. Sen o kadar hızlı yapmışsın ki.
Hadi. Hadi gel evime.
Sen göstersene. Hadi göster arkadaşlar.
Elif sen de gel, beraber bakacağız senin evine de.
Tamam dur.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Gel evime hadi. Hadi ya. Hadi.
Ama sen de bunları benden kopya çekmişsin.
Hayır. Burada yemeklerimiz var.
Nerede?
Sandıkta.
Bakayım. Çok kötü.
Burada da okuma yerimiz var.
Çok kötü.
Tabi tabi. Burada da yatma yeri ve yanda okuma yeri.
Çok kötü.
Ay seninkisi sanki çok güzel.
Sandıklarda hiçbir şey yok ki.
Evet çünkü daha taşıma. Ve burada
Bir dakika abi, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bununla ilgili yani daha da serilerimizin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın.
burada da kamp yeri var. Evet. Şimdi Elif'in yerine gidelim ve onu ben videoyu durdurduğumda burada kopya çekmiş benden. Burayı saymıyoruz.
Bu gibi.
Çünkü videonun çıkışında.
Tabii ki.
Çok, çok güzel geldi.
Bir kere bak ben. Gel. Gel.
Nerede?
Gel kardeş. Hı. Evet arkadaşlar burada e, ve arkadaşlar burayı gösterir misin?
Ne ya? Ha? Dur lan giremiyorum.
Burası arkadaşlar ibadet yeri. Ben, sen bunu yapmamıştın.
Ne? Benim okuma yerim de ibadet yeri işte. Oraya koy.
Ya, ya dur bir dakika, masaya eklemeyi unutmuşum yemin ederim.
Oho Elif saymıyoruz bunları.
Hı. Burada e, bakın arkadaşlar dolap, dolaplarıma bakar mısın? İçi dolu.
Ne dolap?
Bak şurada dolap.
Bunlar dolap mı?
Evet.
Oy çok güzel dolapmış.
Burası da artık salonum.
Bu daha dekorasyonu yaptı ha. Bunun normalde evi çok kötüydü.
Ya
Program dışında yaptı ve burayı benden kopya çekti.
ya arkadaşlar çekmişim. Allah Allah.
Tamam.
Ama o benim gerçekten aklımda vardı. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay. Anam video.